Şimdi akıl aldığı kişi Mert'indir ki şu bu evin en sağlam çifti, anladın mı? En gelecek gördüğümüz ilişkisi. Bir dakika. Sana Mert ne dedi? Ben olsam kesinlikle bitiririm ilişkimi dedi.
Aynen. Ki ama bunu...
Bir dakika, beni dinle. Mert daha öncesinde bundan daha kötü bir olay yaşadı Buse'yle.
Ben bilmiyorum onu.
Oraya bence hiç şu an bak. şu an, bak, tamam, şu an bu konuyu burada açman yanlış ama.
Tamam, ben bir dakika, beni bir dakika dinler misin? Dinler misin ya?
Tamam, çok devam ettirme, beni de dinle.
Bak, et, bak.
Devam ettirmeyecektim zaten.
Tamam ee?
Ay yeter ya! Ay yeter ya!
Tamam, sakin ol. Bir sakin gel. Gitme.
Ya niye yapıyorsunuz?
Tamam.
Yeter, zaten kendimi anlatmaya çalışıyorum.
Yeter, sakin, anladım.
Bak nefes alamıyorum zaten.
Tamam. Anladım, daraldım. Bir saç senin elini düşündüm.
Ya ben kötü bir şey söylemeyecektim.
Tamam, biliyorum, biliyorum, biliyorum. Tamam, gerek yok. Tamam, söyle, devam et, tamam.
Ben şu an çok agresifim.
Ha bir dur, tamam, benimle otur sadece.
Ben kendimi tutamıyorum.
Bir benimle otur.
Birazdan geleceğim, dur.
Ne oldu?
Bir şeyim yok. Kendi kendime yükseldim. Kendi kendime yapıyorum bir şeyler.